Elbette bir kere İstanbul Sözleşmesi'ne aykırı bir karar olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü İstanbul Sözleşmesi'ne göre kadına yönelik şiddet ve aile içi şiddetle mücadelede en önemli enstrümanlardan bir tanesi önleme, mağduru önleme. Yani mağduriyetini bildiren, şiddete uğrayan ya da uğrama tehlikesi içerisinde olduğunu beyan eden kadının korunması çok önemli. Yani sadece suçu kovuşturmak değil ve bu sözleşme sayesinde de 62-84 sayılı kanun zaten ülkemizde yürürlüğe girdi ve uygulanıyor. Fena da gitmiyor aslında. Çok güzel gelişmeler de var. Fakat işte bazen böyle ara ara yargıda çok bizi gerçekten şaşkına uğratan kararlar çıkabiliyor. Bir süredir ben hani bu kadar kötü bir karara denk gelmemiştim gerçekten. S.A. o gün beni aradı. Ben de inanamadım. Boşanma davasını işleme koymak istiyordu. Ve nefes almıştı. Yani kolluğa gidip yaşadığı şiddeti anlatıp sonrasında da mahkeme kararı, önce kolluğun verdiği, sonrasında da mahkeme tarafından bir takım eklerle birlikte onanan oldukça doğru ve 62-84 sayılı kanuna ve İstanbul Sözleşmesi'ne uygun bir koruma kararı vardı. Bu kişinin silahı olduğunu bildirmişti kendisi karakolda. Dolayısıyla silahın alınması kararı da vardı o kararda ve evden uzaklaştırma. Sonra bir anda kendisini polis arıyor ve bütün itiraz üzerine hakaret etmeme, işte aşağılamama maddesi dışındaki bütün kararların kaldırıldığını ve hani bunu gelip tebliğ almasını karakoldan söylüyorlar. Yani aynı anda diğer tarafa da tebliğ ediliyor. Yani kadına bir saat bile ne denir tanınmamıştı. Hemen eve gidiyor ve eve gidip işte kapıyı arkadan korkuyor haklı olarak. Kilitledikten sonra da beni aradı, yani böyle bir karar olduğuna inanamadık. Ben mahkemeye gidip karara bakmaya çalışırken de yine beni aradı. İşte kişinin kapıya, eşinin kapıya dayandığını, çok korktuğunu, ile ayağı titriyordu ve hemen KADES üzerinden işte polis çağırmasını söyledim. Sonrasında da işte mahkemedeki kararı ve hiçbir dayanağının olmadığını, tek dayanağının kişinin eşine böyle bir eyleminin bulunmadığını beyan etmiş olması olduğunu çok üzülerek gördüm. 62-84'ü uygulamakla görevli mahkemeler. Boşanma davaları olduğunda diğer mahkemelerde görülüyor. Dolayısıyla bütün işi 62-84'ü yorumlamak olan bir mahkemenin bu şekilde sadece erkeğin beyanıyla, bütün en önemlisi de burada bir silah bulundurma durumu var. Silahın geri kişiye, hani bizim saldırgan olduğunu iddia ettiğimiz kişiye geri verilmesi bir kere çok tehlikeli. Yani bu yükün altına hani değil bunun için görevli bir mahkemenin girmesini, herhangi bir kişinin girmesini ben gerçekten çok enteresan buluyorum. Dolayısıyla çok şaşırtıcıydı.
Hemen işte bununla ilgili bu arada kesin bir karar. Burada ciddi bir hak ihlali, yaşama hakkının ihlali olduğunu düşündüğümüz için Anayasa Mahkemesi'ne götürmeyi düşünüyoruz SA ile birlikte. Dolayısıyla tekrar işte KADES üzerinden bu kendi hemen bir polis ekibi ulaştı ve o şekilde güvenceye almaya çalıştık. Fakat o noktada da benim hanımefendiyi eşini eve almak zorunda olmadığını ikna etmem bile bir zaman aldı. Çünkü hani mahkeme kararı var, ben ne yapacağım? Yani o çaresizliği size anlatamam gerçekten. Yani tekrar sıfırdan bir koruma talebi talep edildi. Yine bir aile mahkemesine düşüyor, bir aile mahkemesi önceki kararının aynı şekilde silahın alınması ve evden uzaklaşma kararlarını verdi. Burada sıkıntı gerçekten sadece erkeğin beyanıyla <clears throat> koruma kararının, yani şiddete uğrama tehlikesinden bahseden ve daha önce uğradığını söyleyen, hatta cinsel saldırıya uğradığını söyleyen bir kadını mahkeme eliyle savunmasız bırakması noktasını kabul etmemiz mümkün değil. Bu İstanbul Sözleşmesi'ne, 62-84'e uygulamaya kesinlikle aykırıdır.